Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte parkta ne yapacağımızı göstereceğim. Şu an parka doğru gidiyoruz. Ozan da yanımda.
Evet.
Şu an yetmiş altı aboneyiz. Teşekkür ederim. Ve gidiyoruz. Ozan da yanımda şu an. Şu an gece galiba saat on iki. Hemen gidiyoruz. Bir yüz adım vardır.
Oha, yüz adım mı?
Ya da bir ileride park. O yüzden <laughs> Ozan da yanımda arkadaşlar.
elli adım vardı.
Ve ben de buradayım. Şu an gidiyoruz.
Oha. Bu ne? Buradan yüz adım olmaz ki.
Ve hala gidiyoruz. Hala hala. Burada ışık var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Allah.
Abi bu canlı yayın mı?
Arkadaşlar canlı yayın çekiyordum. Bir şey oldu, bir şey dedi bana. Sonra da çekemedim. Yani sorun var. Yorumlara yazın. Bu ne sorunu? Ve gidiyoruz. Ah.
Ah.
Vallahi bayağı yoruldum.
Arkadaşlar parkurlar uzak değil aslında.
Ha, aslında uzak değil.
Gerçekten yüz adım. Zaten yüz adım.
yüz adımdan fazla olabilir.
Ha?
yüz adımdan fazla olabilir.
Evet. Abi arkadaşlar.
Arkadaşlar salıncakta sallanabilirim.
Abi parkı göster.
İnşallah telefon düşmezse.
Parkı göster.
Parkı daha gelmedik parka.
Tamam da.
Arkadaşlar park birazcık büyük. Ya da büyük değil, birkaç tane eşya var. Yani sal.
Abi bir tane kaydırak, bir tane salıncak, bir tane tatlıya var, bir tane şöyle rampa. Eğlenceli. Beş tane var. Beş tane.
İki tane salıncak var oğlum.
Ha iki.
Ve arkadaşlar geldik. Ee, geldik buradan. Şu an kaydıraktan kayacağım. Şuradan çıkarız. Ve geldik. Arkadaşlar buradan çıkacağız. Ve kayıyorum. Arkadaşlar kaydırak bura. Hı. Ve ve şuradayım. Arkadaşlar görmüyorsunuz ama.
Ve bu arkadaşlar, hani böyle yapıyoruz ya. Ondayım şu an. Parktayız yani. Bu videoya on like gelirse devamını çekeceğim. Hemen şuradaki salıncağa bineyim. Ve hemen koş. Arkadaşlar şu an siyah bir salıncağa bineceğim.
Ha beni göster.
Arkadaşlar Ozan'la burada.
Göremiyorum.
Ve şu an salıncaktayım arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten tutunma yeri var.
Allah bismillah.
Ve
Allah.
annem de var. Yani Ozan'la tek gelmedik.
Aa.
Arkadaşlar şu an sallanıyorum bayağı.
Arkadaşlar ben çok hızlıyım.
Ozan hızlı. Ve ben de hızlıyım.
Düşebilirim.
Ve
Ben orada
arkadaşlar bayağı hızlıyım. O kadar.
Abi kaç dakika oldu?
dört yüz baba.
Kaç dakikada bildim?
Arkadaşlar adınız ne, yorumlara yazın. Yorumlar kapalı olabiliyor bazen.
Benim adım Ozan.
Benim adım babaanne. <laughs> Arkadaşlar şu an ters sallanıyorum baba.
Mehmet.
Allah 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 Allah.
Senin adın Mehmet be.
Uh.
Senin adın niye babaanne olsun?
Ne alak. Ben salıncaktan ineyim artık, çok bindim.
Aha.
Oo. Tatravalliye gel Ozan. Arkadaşlar şu an tatravalli'deyim. Ve Ozan'a geçeceğim.
Siz kaç kilosunuz yorumlara yazın.
Hadi bismillah. Ozan burada arkadaşlar. Göremiyor olabilirsiniz. Pek görünmüyor gece olduğu için. Ve Ozan bindi şu an. Ben daha çok kiloyum.
Beni göstersene.
Ozan pek görünmüyor.
Bakın.
Ozan burada arkadaşlar. Ve şu an ben daha ağırım. Şu an gece olduğu için birazcık görünümüm biliyor.
Çünkü ben on yedi ben on yedi kulüpte
Ben yirmi sekiz.
daha çok.
Arkadaşlar herkes yorum, kilosunu yoruma yazsın. Ama yorumlar da kapalı olabiliyor bazen.
Evet.
Bazı videolarımı çekiyorum. Brokoli baba baba. Hey. Uh.
Benim de giden aşağıya.
Vlog, vlog, vlog.